Merhaba arkadaşlar. Yeni bir harf daha öğrenmek ister misiniz? Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Bu küçük D. Bu da büyük D. Bu resimdekini bilenler parmaklarını kaldırsınlar bakalım. Aferin. Demek herkes biliyormuş. Evet, dondurma olsa da yesek şimdi. Ama kışın dondurma bizi hasta eder, öyle değil mi? Dondurma sözcüğünde iki tane D harfi vardır. Bu çocuklar 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda dans ediyorlar. Dans sözcüğü de D harfiyle başlar. Aman Allah'ım! Ne kadar korkunç bir hayvan. Dinozor sözcüğünde de D harfi en baştadır. Ne kadar komik değil mi? Domatesin dişleri var. Hem domates hem de diş sözcüklerinde de D harfleri en baştadırlar. Nedir bu resimdeki? Aferin size. Düdük. Peki kaç tane D harfi var burada? Evet, tabii ki iki tane. Başta ve ortada. Peki bu kim? Bilin bakalım. Evet, dede. Ama bu benim Hayri dedem. Peki dede sözcüğünde kaç tane D harfi var? Evet, iki tane. Başta ve ortada.
Hadi bakalım, D harfini öğrendik. Şimdi videoda biraz göbek atalım, olur mu? Haydi herkes ayağa. İyi eğlenceler size.
Sandığın geçelerde, sandığın geçelerde kız kaldır peçeleri. Bu güzellik sendeyken duran ağabey öldürür neçelerde. Bu güzellik sendeyken de öldürür neçeleri. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey. Hurilere kalasın duran ağabey, duran ağabey. Gidiyorum gidemiyorum da, gidiyorum gidemiyorum da, az doldur içemiyorum. Sen benden geçtin ama duran ağabey, ben senden geçemiyorum da, sen benden geçtin ama da ben senden geçemiyorum. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey. Hurilere kalasın duran ağabey. Hadi. Hoca yemişin başında, hoca yemişin başında, daha 15 yaşında.
Eğer beni almasan Duran ağabey, doymayasın yaşına da. Eğer beni almazsan da doymayasın yaşına. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey. Hurilere kalasın duran ağabey, duran ağabey. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey. Hurilere kalasın duran ağabey. Şimdi. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey. Hurilere kalasın duran ağabey, duran ağabey. Dura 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 duran ağabey, duran ağabey. Paraları yedin duran ağabey, duran ağabey. Muradın alasın duran ağabey, duran ağabey.